Taş gitmiyor Mehmet abi bunu.
Manzara bir numara.
Bırak. Bırak.
Zaten yeşil.
Çek. Oo.
Nasıl Mehmet abi?
Çok güzel oldu.
Ha? Hadi balık gel.
Hadi balık gel, hadi balık.
Oğlum sen de öğreniyor musun?
Aynen.
Bakıyor musun nasıl gidiyor, nasıl uçuyor, nasıl yatıyor?
Şey oldu değil mi?
Sen zaten bana serpme atmayı öğreteceksin.
Bırak uçma terim değil mi?
Evet, çok derin abi. Normal bir serpmenin buradan balık alma şansı yok zaten. Batıncaya kadar balık gidiyor.
Bir şey yok mu? En zaten en yakını bile takılıyor. En yakını bile takılıyor.
Ayarlar oğlum.
Ben bir şey alamadık.
Bu sondu değil mi?
Bir tane daha var.
O zaman videoyu